Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz rüzgar türbünündeki en önemli cihaz, kalp diyen veya program yapacağımız Enda cihazının programını sizlere tanıtacağım. Bu program nasıl olur? Onu özellikle belirteyim. Şuna bastığımız zaman, pardon, şu iki ok aşağı ve yukarı ok. Şöyle ikisine bastığımız zaman bakın lock yazıyor. Lock demek kilit. Eğer böyle bir şey varsa şuna basacaksınız. Şu lock yazıyor burada. Tam telefonun çözünürlüğünden veya ışıktan göremiyorsunuz. Şu lock yazan yere uzun basıyoruz. Unlock yazıyor. Yani kilit açıldı. Kilit açıldıktan sonra şu alt ve üst oklara aynı anda biraz basıyoruz. 2-3 saniye. Confi çıkıyor. Hemen buna bastığımızda out 1. Hemen tekrar bastığımız confi. Out 1'e bastığımızda aşağı yukarı ok işaretine basıp bir sete bastığımızda bu no. Tekrar buna basıyoruz. Tekrar veya değiştireceksek buna basıyoruz veya sete geliyoruz. O no neydi arkadaşlar? Yani N O N C normalde open, normalde closed anlamındadır. Yani içindeki kontaktör açık veya kapalı, ters veya düz çalışıyor gibi o programı yapıyor. Bakın şu anda ne yaptı? Frene geçti. Yani neden frene geçti? Biz buradaki parametreyi oynadığımız için. Tekrar basıyorum. Out 1'den sonra OTYP. Bu no değil. Şimdi bakın NC. Normalde closed. Normalde kapalı. Yani şu anda röle devre dışı. Kontaktör pardon. Bu N O N C'yi anladıktan sonra şimdi tekrar, şimdi kendisi bıraktığımız zaman kendi programına otomatik geçiyor. Tekrar basıyoruz. Tekrar out 1, ok işareti. Tekrar o Apple demek en yüksek volt. 57 volta ayarladım. Eğer bunu düşürmek istersek tekrar basıyorum. Buralardan aşağı yukarı oklarından düşürürüz. Ben 57 ayarladım ve bıraktım. Hafızayı alıyor 57'ye. Evet. Yani 57 voltta fren yap diyoruz. Şimdi 57.2'ye geldi. Tekrar basıyoruz. Out 1'e geldikten sonra OTYP tekrar basıyorum. Apple tekrar bastım. HYSU. Tekrar sete bastığımda 3. Bu 3'ü ayarladım. Buradan değiştirebiliyorsunuz aşağı yukarı. Ben neye 3'ü ayarladım? Yani 57 volttan 3 volt aşağıya indiği zaman freni